Arkadaşlar bugün kar yağıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar kar yağıyor.
Merhaba arkadaşlar diyelim. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar kar yağıyor. Arkadaşlar çamur oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Bildiğiniz gibi ben Mustafa Umut'um.
Arkadaşlar kar yağıyor. Ama
Videonun kalanı.
ha, o, o ne?
Kardeşim var, arkadaşlarım var.
Bu ne?
Bir hazine bulalım karın içinde. Değil mi arkadaşlar? E, e, kardeşim değil mi? Evet. Ben kepçemi unuttum. Kepçemi unuttum.
Yusuf ve Umut çok akıllıdır.
Ben kepçemi unuttum. Geliyorum. Aa, burada para bile olabilir.
Ne?
Burada para bile olabilir değil mi arkadaşlar?
Ne?
Para bile olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kar yağıyor.
Hazine mi o? Hazine bulalım mı?
Arkadaşlar bugün kar yağıyor.
Yusuf gel hazine bulalım.
Bakın uçak gidiyor.
Aa,
Nerede? Nerede? Ben göremiyorum ama.
hazine bulalım mı?
Bulalım.
Aa, burada bir tane beş buldum. Bakın arkadaşlar, bakın burada bir tane oyuncak buldum.
Bakın. Bir de bundan bulayım. Ata. Salongo, salongo, salongo.
Ben bunu yıkayıp bir geleyim.
Ata şu. Bunun içine böyle bir şey görünüyor. Salyangoz. Ben de şöyle şuraya bak. Hazine bulurum mu? Hadi para, para bulalım birazcık.
Arkadaşlar bakın.
Kaç lira?
Bu ne?
Hoppa.
Bir tane beş buldum.
Hoppa.
İyi, hadi bir daha hazine bulalım ya.
Hoppa.
Aa, bu neymiş böyle?
Hoppa. Bak, salyangoz.
Yok, bu değil.
Salyangoz.
Hadi şundan salyangoz falan. Ay.
Burada yok. Burada buraya arayalım. Evet.
Evet.
Yusuf neredesin?
Şahane ya, şahane arkadaşlar.
Burada. Aa, bir tane pirinç buldum ben burada. İçi boş.
Ne? Ay.
Arkadaşlar bir tane de pirinç buldum.
Abla! Ne buldun, ne buldun?
Bunu da içi boş. Pirinç, pirinç buldum.
Aa, ben de bir hazine buldum. Bu ne ki? Ben de yavrum. Aç gitsin yani. Günaydın yani.
Ben buradayım.
Hadi devam edelim arkadaşlar. Devam edelim.
Başka, git sen başka bir yerlere ara, ben bulayım.
Kum girdi kendime.
Yusuf şurayı bir arasana. Hadi gel buraya arayalım.
Abla!
Aa.
Aa, toka buldum.
<laughs>
Toka buldum ancak.
Bakayım.
Bak.
Ay o çok kirlenmiş bize.
Bak.
Ben başka bir şey daha bulayım.
Ben başka bir şey daha. Tıra, traktörüne koyayım tokayı.
Aa, ben de bir şey buldum arkadaşlar.
Hayır. Dua getirdim sana.
Arkadaşlar ben de bir şey buldum bakın.
Kum getirdim. Dua, dua kum getirdim.
Kapak o.
Aa,
Bu kapağı buldum.
ay burada ne kullanmaz Dua, duamız.
Ne var ya?
Kumu gel, dua karışma.
Kirler. İnsanlar mı yaşıyormuş değil mi? Evet, burada başka bir insanlar yaşıyor. Cadı. Cadı cadı cadı. Aa, burada da bir şey yok arkadaşlar. Ay
Arkadaşlar Bakayım anne.
değişik şeyler buluyorum. Az sonra bunları yıkayacağım. Bak. <laughs>
Arkadaşlar elimizden yapmayalım bakın. Bir elimizden yap.
Arkadaşlar bugün kar yağıyor.
Seninle
Nerede? Nerede abla? Evet. Aa, Yusuf da bir şey bulmuş. Hadi
Bakın.
Bakın. Arkadaşlar ben bunu buldum. Acayip bir şeymiş. Acaba ne? Adı ne?
Arkadaşlar bakın.
Çıkarım.
Arkadaşlar bakın ne gördüm burada. Taş gibi aynı. Mavi.
Bak ben ne buldum.
Aa! <laughs> Bebeğin kafası.
Bebek. Oyuncak bebek.
Aa, burada değişik bir şey buldum.
Arkadaşlar geliyor.
Gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Arkadaşlar ben acayip bir şey buldum.
Ama ne acaba? Bakın.
Bakın ya burada.
Burada bir tane fırça var. Şimdi onu yıkayalım. Acaba ne? Arkadaşlar şimdi bunu yıkayacağız bakalım. Aa, çeşme de açık olmuş. Arkadaşlar ben böyle e, böyle bir şey oldu. Fırçaymış.
Karıncalar öteli burada. Ya buna bir suda ama
Ama Part iki yapıyoruz. Videonun devamı. Arkadaşlar seslerimiz birbirine karıştı. Söyleyemedik. Part iki yapacağız. E, like atarsanız, abone olursanız bu, bu videonun devamını yapacağız.